Merhabalar, Rengarenk Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle irmikli hira tatlısı yapacağız. Öncelikle malzemelerimiz iki adet yumurta, iki su bardağı irmik, bir su bardağı yoğurt, iki su bardağı un, bir su bardağı sıvı yağ, kabartma tozu bir paket, bir paket de vanilya kullanacağız. Şerbetimiz için de üç su bardağı şeker, üç su bardağı da su kullanacağız. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. Şerbetimiz için tenceremizin içerisine üç su bardağı suyumuzu, üç su bardağı da şekerimizi alıp kaynatıyoruz. Şerbetim kaynamaya başladı. Normalde şerbet kaynatılmıyor ama ben kaynatmayı tercih ettim. Kaynamaya başladıktan sonra beş dakika kaynatıp altını kapatıyoruz. Yoğurma kabımızın içerisine yumurtamızı, yoğurdumuzu, sıvı yağımızı ve irmiğimizi de alıyoruz, karıştırıyoruz. Daha sonra da unumuzu ilave ediyoruz, iki su bardağı ve tekrardan yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra vanilyamızı ve kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz. Tekrardan yoğuruyoruz. Tatlımızın hamurunu yoğurdum. Elimizi hafif yağ batırıyoruz. Ceviz büyüklüğünde tatlımızın hamurunu alıyoruz ve şekillendiriyoruz. Daha sonra irmiği buluyoruz ve yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine alıyoruz. Bütün tatlı hamurumuzu aynı şekilde yapıyoruz. Hira tatlımızı şekillendirdikten sonra daha önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Hira tatlımız pişti. İlk sıcağı çıkana kadar bekliyoruz. Tatlımızın ilk sıcağı çıktıktan sonra soğuyan şerbetimizi üzerine gezdiriyoruz. İrmikli hira tatlımız hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.